Hanımlar hepinize selamlar. Israrla uzun boy tunik isteyen müşterilerim vardı. Sizlere şahane bir tunik getirdim. E, kalitesiyle, duruşuyla, kalıbıyla ben çok beğendim ürünümüzü. Boy uzunluğum neydi Gülnurcuğum?
yüz santim.
yüz santim boy uzunluğum var, böyle diz altı ideal bir boy. E, gizli düğmeli bir ürün. Şöyle göğüs üzerinde e, cep kapak detayları verilmiş, aksesuar verilmiş, aksesuar amaçlı. E, kol manşetlerinde ve yakasında metal e, düğmesi var. Şöyle gösterelim. Kumaşım efsane. Kendinden böyle e, dikey çizgili, fitilli bir krep kumaş, kolay kolay deforme olmayacak birinci sınıf kalite bir üründür. Beden aralıklarım da çok güzel. otuz sekizden kırk sekize kadar bedenlerimiz mevcut. Tam kalıptır. Kendi bedeninize göre tercih etmelisiniz. Modelimi isterseniz şöyle arkadan da göstereyim. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum.